Herkese selam dostlar. Size bugün Mount and Blade Warband'ın neden bu kadar sevildiğini anlatacağım. İlk oyundan bahsetmeyeceğim, direkt Warband'dan bahsediyorum. Geliştirici ekip TaleWorlds, Türk bir firması olması bizi ayrı bir gururlandırıyor. Oyunumuz otuz Mart iki bin onda çıkışını yaptı. Bilgisayara, PlayStation dörde ve Xbox One konsollarına da çıkış yaptı. Ama PlayStation dört ve Xbox One'a hangi tarihte çıkış yaptığını bilmiyorum ama şu an güncel olarak PlayStation dörtte veya Xbox One'da Warband oynayabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Oyunumuz aksiyon, rol yapma ve strateji öğeleri barındırıyor. Oyun sadece kale al ve savaş yapmaktan ibaret değil. Oyunumuza başlıyoruz ve bize bir karakter oluşturma ekranı çıkıyor. Karşımıza istediğimiz seçenekleri seçiyoruz ve seçtiğimiz seçeneklere kişisel yeteneklerimize, ekipmanlarımıza ve oyunu ilk başladığımızda paramız ve namımızı da belirtiyor seçtiğimiz seçenekler. Bu seçenekleri seçtikten sonra karakterimizin tipini istediğimiz gibi detaylandırabiliyoruz. Bu elmacık kemiği olsun, saçlar olsun, gözlerin derinliği olsun, büyüklüğü olsun. Onları detaylandırabiliyoruz ve istediğimiz krallıktan maceraya atılıyoruz. Karşımıza bizi öldürmek için bir düşman beliriyor. Bu aslında oyunu ilk defa oynayacaklar için dövüş mekaniklerini göstermek için akıllıca bir plan gibi. Karşımızdaki haydutu kestikten sonra şehrin tüccarı ile karşılaşıyoruz. Bize ve ona yardım etmemizi istiyor. Bunu kabul edersiniz veya etmezsiniz. Karar sizin. Hani kabul etmiyorum diye bir şey diyemezsiniz ama geçiştirebilirsiniz ve o görev kalır öyle. Ondan sonra isterseniz oyunu bitirdikten sonra tekrar yardım edebilirsiniz. Bence yardım edin. Bir de aradan çıksın. Ve tüccar kardeşini bulduktan sonra bir görev daha veriyor. Tam hatırlayamadım amacını. Lakin kabul ederseniz şehrin halkıyla beraber şehirdeki haydutları temizliyorsunuz ve tüccarla konuştuktan sonra tüccar görevi bitiriyor ve artık özgürsünüz. Şimdi gelelim oyunun kale alıp savaş yapmaktan ibaret olmadığı tarafına. Oyunda büyük savaşlar kazanmak için askerlere ihtiyacımız var. Ve askeri ise hanlardan veya köylerden alabilirsiniz. Ve bundan önce paranızın olması lazım. <laughs> Çünkü kimse size bedava asker vermiyor. Ve askerlerinizin maaşını ödememiz lazım. Ödemezseniz grup morali düşer ve askerleriniz sizi terk etmeye başlar. Ve ayrıca envanterinizde yemek bulundurmak zorundasınız. Çünkü askerlerinizin yemek yemeye ihtiyacı vardır. Ve yemek çeşitliliğine de dikkat etmelisiniz grup morali için. Bunlar için en önemli unsur paranız olmasıdır. Ticaret yapıp dükkanlar açıp şehir, kale veya köy gibi yerleşkeler, yerleşkelerle kendi himayenizin altında bulundurmanız lazım. Yani mesela köy veya kale veya şehriniz olduğunda size her hafta vergi geliyor ama şey yapmanız lazım. Verginin yüksek ge-, gelebilmesi için ş-, e, mesela o şehrin etrafındaki haydutları temizlemeniz lazım. Ya da köyün, köyünüz varsa köyünüzü E, yağma atmasınlar yani. Yağmaları engellemeniz lazım. So- sonra kervanlarınızı düşmanların kesmemesini sağlamanız lazım. Bunu nasıl sağlayabilirsiniz? Yani kervanların peşinde dolanırsınız ya da bir grup kervanınızın önünü kestiğiniz, kestikleri zaman kervanınıza yardım etmeniz lazım, kurtarmanız lazım. Ondan sonra dediğim gibi vergi topluyorsunuz ve çok fazla uzatmayacağım. Oyunun amacı kadrodayı tek bir ulusta toplamanız gerektiğini açıklayayım size. Bir krallığa katılıp oyunun e, ne diyor? Bir krallığa katılıyoruz, tamam mı? Ya da şöyle diyeyim, ya krallığa katılacaksınız ya derebe olacaksınız ya da bir taht talibine, bir dakika, krallığa katılacaksınız ya kendi krallığınızı kuracaksınız ya da bir taht talibine yardım edeceksiniz oyunu bitirebilmeniz için. Oyunun popüleşmesinin sebeplerinden birisi de modlanabilir olduğunu düşünüyorum şahsen. Şöyle, e, Warband çok, yani bilgisi olan herkesin kolayca mod yapabileceği bir şey. Ben de yapmak istiyorum da işte bilgim yok. Ama hani bilen birisiyle yapmak istiyorum çünkü aklımda güzel planlar var. Ve internette bir sürü mod var Warband'ın. O yüzden bence popülerliğin önemli bir yer taşıdığını düşünüyorum yani modlanabilir olması kolayca. Evet. Ve Warband yani böyle Warband'da en güzel şey yapan da bence, yani kendi fikrimi söylüyorum. Orta Çağ evreninde özgürce gezip askerlerimizi toplamamız ve strateji yapmamız. Nasıl stratejiler mesela? Şu kaleyi alacağım ya da şu köyü, e, şu kaleyi almam lazım. Şu kaleye şu kadar asker toplamam lazım. Şuraya şu askerle girmem lazım. Ya da savaş meydanında da askerlerinize komut verdiğiniz için hani as askerleriniz olsa bile düzgün şekilde askerlerinizi konumlandırabilirseniz eğer savaşı kazanabilirsiniz. Yani oyunun e, savaş meydanına girdiğinizde bütün askerlerinizle düşmanın üstüne çullanmayın. Düşmanınız kalabalıksa, kalabalık değilse zaten süvarilerle pat pat indirirsiniz. Ve esir düşürebiliyorsunuz. Esirleri de satabilirsiniz zaten. Bunu herkes biliyor. Yani oyundaki güzel şeylerden birisi lord olabiliyorsun, görev alıyorsun ya da lord oluyorsun. Maraşal olursan eğer başkalarına şey yapabilirsin yani or ordu toplayabilirsin, seferberlik başlatabilirsin, seferberlik bitirebilirsin. İstediğin kaleyi istediğin lordlarla alabilirsin ya da şu lorda şu kaleye şu şehre git gibi unsurlar da benim çok hoşuma gitti yani. Böyle ben biraz liderist bir kişiye sahip olduğum için hani Warband tam benim için özel bir oyun bu yüzden. Şöyle söyleyeyim size. Hani her şey benim kontrolümün altında krallık kurduğum zaman. Ve bu yüzden hep krallık kurarım yani. Her şey benim kontrolüm altında olsun. Lordlarımı istediğim gibi yönlendireyim, istediğim maraşal yapayım, istediğim kaleyi, istediğim şehri, istediğim lorda vereyim. Yani bu tarz şeyler Çok etkilemişti beni. Küçükken oynadım şu oyunu. Ve silah çeşitliliğinde bence yeterli. Ka- e, krallık da aynı şekilde altı tane krallık var. Krallıkların da yeterli olduğunu düşünüyorum. Ve bu oyunu eğer oynamadıysanız kesinlikle oynayın. Oynamayan var mıdır bilmiyorum ama belki genç arkadaşlarımız olabilir oynamayan. Şu an oyun yirmi dolardan satılıyor yurt dışında ama ülkemizde doksan T L. Bannerlord da şöyleydi. İlk satın aldığım zamanlar oyun yüz elli T L'ydi. Yanlış hatırlamıyorsam ben altmış liraya aldım Epic Games'ten indirim kuponuyla beraber. Hem indirim vardı hem de altmış liralık indirim kuponu kullanmıştım. altmış liraya düşmüştü. Bu oyunu alın siz. Yani orijinal oyun. Korsan oynamayın, boş verin. Yapımcılarımıza destek ol-, olalım. Grafikleri de bence yeterli. Çok iyi grafikleri yok ama kötü de gelmiyor göze. Tam olması gerektiği gibi oyun aslında. Dostlar, o kadar emek harcıyorum. Bilmiyorum çok mu harcıyorum ya da az da olabilir. Şu, şu an yeni olduğum için tam şey yapamıyorum, böyle profesyonel bir içerik üretemiyor olabilirim ama hani siz bana abone olursanız ya da videoyu beğenirseniz daha iyi içerikler çekebilmem için beni motive etmiş olursunuz. Eğer beğendiyseniz zaten beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ramazan da yaklaşıyor ve iftar ve sahur yayınları yapacağım. İftara kadar oyun oynayacağız yayında beraber. Çeşitli oyunlar da oynamayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.